Ben yemekyapiyorum.
Ama yüzünü de görelim bir. Bakalım sana nasıl yemekler yapıyorsun?
Şunu yerlerini duydum.
Yerlerine mi koyacaksın onları?
Ay.
Aa, ketçabın düştü.
İki tane var hem de. Bir işi aşı, bir işi aşısı.
İki tane.
Bu aşısı tatlı, bu da aşıyı.
Ne onlar?
Tepsap.
Ketçap mı?
Bu aşıyı, bu aşıyı, bu da tatlı.
Peki bunlar
Bu tatlı, bu da aşı.
tatlı mı? Peki şu mutfağının üstündekiler ne? Onları bize gösterir misin sırayla? Şunları bak.
Burada bir taş var.
Şu üstündeki aletleri.
Aa, şunun sesi çıkmış.
Bakar mısın? Şunları. Şu oklava mı?
Evet.
Hangisi? Göster bir. Ne o?
Acaba. Hamur, hamur.
Diğerlerini de bize göster.
Şunun tabağını da yapacağım.
Ne o?
Dava. Aa, düştü.
Ne o?
Dava.
Öbürü ne? Tencere. Peki diğerleri? Onlar ne? Bize göster bakalım oyuncaklarını.
Bu çeşme.
Çeşmesi mi var?
Evet ama değişmiyor.
Çalışmıyor mu?
Evet.
Şakacıktan çeşme mi?
Evet.
Şurada bir tencere var. Şurada bir tava var.
Yavaş yavaş var.
Şurada da bir prenses var.
Şurada da ayna var. Şurada da daya var.
Aa,
1, 2, 3. 3 tane var.
üç tane mi?
Evet. Burada da var.
Bakayım.
Bu.
Fincanların da var iki tane.
Evet.
Tamam, o zaman sen oyna.
Tamam.